Bak şimdi hemen gülümseyeceksin. Sıçtığın boku yerim.
Yakında okullar kapanıyor.
Sizi bilmem ama beni şu an 3 kelimeyle mutlu edecek tek şey mutlu edecek. Dursun Özbek istifa.
Seni çok seviyorum. Aşkım hamileyim. Bak iki kelime.
Dünyada savaşlar bitti. Bence herkesi mutlu edecek 3 kelime bu. Ama günümüz dünyasında maalesef ki imkansız olduğu için. Erik var, yenme.
Bir sürprizim var. 1 trilyon kazandınız. Acı çekerek ölmeyeceksiniz. Unutma, çok değerlisin. Mango'da indirim var.
Tamam, giyindim. Şimdi üç kelimeyle seni mutlu edecek bir şey söyle.
Üç kelimeyle bana bir torun getir. Çok para getir. Aklını götür.
Allah Allah.
Öyle öyle.
Seni yerim, sıçmam.
Kapının taşları. Üç kelimeyle mutluluğu söyle.
Ulan çok mu çocuğa ihtiyacımız var da seni yaptık. Git lan, misafir gelecek, çıplak çıplak dolaşma.
Maaşın hesabına yattı. Bu ay ikramiyen var. 15 gün tatiliniz var.
Tabii ki de para, kadın ve alkol. Kadın ve alkol. Siz daha denemediniz mi yoksa?
İBAN numarasını yolla.
Mehtap çok mutsuzum ya.
Seni çok seviyoruz.
İşte bu üç kelime herkesi mutlu eder.
Sana miras kaldı. <laughs> Ne bileyim, yakında okullar kapanıyor. Güzel tatile çıkıyoruz. O şey, sana çok güveniyorum. <laughs> Çok banal.
Her şeye rağmen yaşıyoruz. Hayatımızda geçirdiğimiz olumsuzluklar sonucunda gücümüzün kalmadığını, sabrımızın tükendiğini düşünmemiz aslında yanlış bir tespit. Baksanıza, her şeye rağmen yaşıyoruz. Hayata tutunmaya çalışarak çok büyük bir sabır gösteriyoruz aslında. Ve hepimiz güçlüyüz.
İnsanlar birçok yerde, birçok zaman, birçok şeyle mutlu olabilir. Buna ben de dahil. Para, aşk ve aile. Ben ve benim gibi birçok insanın mutlu olacağı üç kelime. Saygılar, hürmetler, hayırlı pazarlar.
Hepinizi çok seviyorum. Mutlu oldunuz mu bari?
Koy göte gitsin. Koy göte gitsin yani. Çok da uğraşmaya gerek yok.
Şuna baksana ya.
Seven sensen canımsın. Böyle bir cümle kuracağımız biri olsa hayatımızda. Amenna. Olsun. Olmasa da olur. Olsaydı iyi olurdu. Yalnızlık nereye kadar? Haksızsam sen söyle. Ben tabii ki haklıyım. Neyse sorun yok. Hayat bize böyle de güzel.